Hoş geldiniz.
Abi iyi akşamlar. Nereden geldin? He, sadece balon satmak için mi geldin?
Evet abi.
Güzel, hoş geldin.
Çiçeklerin arkasında da misafirlerim var. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Bendeniz Merve Özbey. İlk defa izleyenlerin ellerini görmem mümkün. Teşekkür ederim, indirebilirsiniz.
Evet, yavrum.
İlk defa dinleyenlerin yani Merve Özbey'i ilk defa olanların ellerini görebilirim. Wow, güzel ama o kadar çok değil. Değerli misafirlerim, tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu geceki konserle alakalı size birazcık bir şeyler anlatmak isterim. Öncelikle kendi olduğunu düşündüğümüz şarkılarımızdan söyleyeceğiz hep bir ağızdan. Sonrasında Sezen Aksu'sundan Şebnem Ferah'ına,
Çekiyorum işte bak, çekiyorum.
ellerinden Neşet Ertaş'ına,
Ne, e, hoş geldiniz. Nereden geldiniz?
Kayası'na kadar.
Aydın. Oo.
Bu karşınızda görmüş olduğunuz kadıncağız aslında bir sanatçı gibi görünse de ruhu çok arabesk.
Oo, kokoreç. Taze taze kokoreç.
Biraz da arabeske dokunabiliriz. Gecenin başında büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın da yanaklarından öpüyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Çünkü eğer gerçekten bu taraftan kendinizi görseydiniz çok mutlu olurdunuz. Tuncay için Anadolu'ya da tekrar teşekkürü bir borç biliyorum.
Hayırlı akşamlar.
Fotoğraf var. Kim söyledi onu? Ersin Bey gördünüz. Fotoğraf çekebilir miyiz diye Ersin Bey konuşunca hemen yakar. Değerli misafirlerim, gecenin başında çok konuşuyormuşum, konuşuyormuşum gibi gözüksem de aslında teşekkürlerim çok fazla insana.
Hayırlı akşamlar.
Orkestra arkadaşlarım birbirinden yetenekli, birbirinden yakışıklı, Türkiye'nin en iyi müzisyenleri ki varlar. Onlara daha kuvvetli bir alkış istiyorum çünkü tek başına bir şey yapamayız. Ekip her şeydir. Sahne üstünde gördüğünüz arkadaşlarım kadar o kadar da kalabalık sahne arkasında var. Onlara da kocaman bir alkış rica etsem Sahne arkasında.
Sağ ol.
Teyze bunlar ne? Efendim? Tamam.
Sorumlular biliyorsunuz. Sizlerle beraber olmaktan ben onur ve gurur duyuyorum. Böyle güzel bir çalışmaktan da son derece mutluyum. Buradan geçerken bile gençler ona abi, kardeşim, abicim diyorlar ya. Mütevazı kişiliğiyle kalbimize ve gönlümüze, demircimize taht kuran kıymetli belediye başkanımız Sayın Erkan Kara Başkanımız. Kocaman alkışları. Gönüllerin başkanı, hizmet adamı, Demirci sevdalısı Erkan Kara Başkanı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ve yine
Başkanım, hoş geldiniz tekrar.
ve yine efendim protokolümüzde çok kıymetli bir isim daha var. Değerli kaymakamımız her zaman halkın yanında olan, her zaman değerli hanımefendilerle, beyefendilerle, demircilerle, taksilerle bir gönül adamı olan çok kıymetli kaymakamımız Sayın Fatih Bayram Beyefendi'yi de kocaman alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Şimdi tüm birlik sözü arz etmek istiyorum. Buyurun efendim. Bölmemek için, sizin eğlencenizi bölmemek için yapıyor. Böyle mütevazi bir başkana sahip olduğumuz için tekrardan teşekkür ediyoruz. Sağ olun başkanım.
Başkanım, ayaklarınıza sağlık, iyi ki varsınız. Güzel eşinizle, güzel evladınızla.
Ve
Kocaman alkışlar eşi hanımefendi için olsun ve güzel evladı için olsun.
çok güzel bir ailemiz var orada da, değil mi Merve Hanım? Aynen. Kaymakam Beyimiz, tabii size bir hoş geldin.
Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli Merve Özbey hanımefendi, çok değerli Demirci Manisalılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Demirci Caddesi canları için herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Demirci'nin tanıtımına büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. Küçük sahnesi için de Merve Özbey.